on altı Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Denizli merkezli meydana gelen üç nokta bir büyüklüğünde deprem yerin yaklaşık yedi kilometre derinliğinde meydana gelmiştir. Depremin merkez üssü Denizli'nin yerleşim yerlerine yakın olmasından dolayı da tabii bu büyüklükteki deprem kuvvetli hissedilmiştir. Bazı vatandaşlarımız bu depremi bir gürültüyle hissetmişlerdir. Şimdi meydana gelen deprem Denizli içinden geçen eğim atımlı normal fayların üzerinde meydana gelmesinden dolayı bu deprem sırasında bir e, alttan e, böyle vurma şeklinde bir e, his oluşmuştur. E, tabii e, çoğu vatandaşımız da bu gürültüden e, gürültüyü öne çıkarmıştır. Bu gürültüyü kuvvetli hissettiklerini söylemişlerdir. Bu tür depremlerde eğim atımlı normal fayların olduğu yerlerde, özellikle depremin merkez üssüne yakın bir yerdeyseniz e, bu gürültüyü genelde duyarsınız. Bazen yer altında e, boşluklar da olabilir. Bunlar da bu e, gürültünün birazcık da artmasına neden olabilir. E, ilimiz için olabilecek olan küçük depremlerden bir tanesidir bu. Depremin merkez üssüne yakın olmasından dolayı, merkez üssü yerleşim yerlerine yakın olmasından dolayı e, vatandaşlar tarafından hissedilmiştir.
Bir an seni hatta kaldırdım. Kaldırıp vurdun mu? Vurdum.
Şu an
Allah Allah. Ekmesi lazım abi.